Güz suları bizim şehrin önünden akar. Kış savunması, bizim şehir üs öbür şehirlere. Dakika şimdi bir doğu kamerası, ölümü çeken. Geleceği parmakların bir bir gösterdi, yeşil bir harmani dizlerinde. Çek denizi aradan, an anıtları koy. Eski çağ taşlarının üstüne, yeni çağ silahları üstüne. Eylem öylesi, gül kurularını birbirine bağladık. Ekmeğimize bulaşan çağın hakkını kitabı açarak yonduk. Soluğunda gül kokusu, okunan ve bitmeyen bir sayfa gibi beni çeker bir girişime. Daha dinç ötede, gerçekte olduğundan daha parlak. Yeresel otuz üç katlı bir yapı gibi, damarlarımızda dolaşan kan gibi. Hamit çizgisi. At ipi atladı, kitap soluyan atlar. Çocuk atı çağırdı, at çocuğu tanıdı. Denizi çek annemin başörtüsüyle ey sevgili. At geçer o zaman denizi. Bilirsiniz, ormanlarla sonsuz bir at gelir. Görmüşsünüzdür, çocukların rüyalarında da gelir. Biner ona sünnetçi. Cezayir'e atlarla gidilirdi. Babam atla bağa gelirdi. Yeni Ali Paris'i atla dolaşacak. İyi binen ata bir solukta geçer Hazer'i. Yavaş yavaş İngiliz tuzağına düşer at süren yiğitlerin. Tur dağını yaşa ki bilesin nerede Kudüs. Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin. Buz tutar gözün, görmez olur. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar. Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin.